Merhaba, ben Kübra. Webtoon çizimi ve dijital çizimle ilgili içerikler paylaşıyorum. Bu hafta webtoon çizimine geri dönüyoruz. Nasıl, böyle memnun musunuz acaba? Bir hafta webtoon, bir hafta illüstrasyon yani. Memnunsanız abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir destek sonuçta. <laughs> Bunu da aradan çıkardığımıza göre <laughs> bugün anlatmak istediğim konuya geleyim. Webtoon için bina, ev, okul, bunun gibi yapıları tasarlamaktan bahsedeceğim. Özellikle çok sık kullanacağınız bir yapı varsa ilk başta tasarlamak isteyebilirsiniz. Büyük kolaylık olur. Aynı karakter tasarımında olduğu gibi tekrar tekrar çizeceğiniz bir şey olacağını düşünürsek en baştan birkaç farklı açıdan çizerseniz bir daha uğraşmazsınız. Tabii önce işlevi önemli. Ev tasarlayacaksanız odaları düşünmeniz gerek. Karakter mutfağa mı girecek? Sadece yatak odasında mı takılacak? Kaç oda kaç salon? <laughs> Bunları düşünebilirsiniz. Webtoon için bir önemi var mı bir de? Yani banyonun yatak odasının olması bir şey ifade edecek mi? Günlük tarzda bir webtoon mu olacak? Bunları önceden düşünürseniz planlı bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Onun dışında hangi döneme ait bir ev ya da yapı olacak? Bilim kurgu türünde bir webcomic olacaksa kovboy <laughs> filmlerinden fırlamış bir ev saçma duracaktır ya da bir kulübe. Ne deniyorsa artık. Amacınız tam da bu değilse tabii. Bir de karakter bir parka sürekli gidecekse geçtiği sokağı şöyle bir ucundan çizebilirsiniz ya da tasarlayabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Okul ve ev arasında geçecek bir webtoonsa kaç dakikalık yürüme mesafesi olduğunu hesaplarsanız ileriki bölümlerde bir karışıklık yaşamazsınız. Yani ilk bölümde beş dakikalık bir mesafe olduğunu düşündünüz diyelim ki. beş dakikalık bir konuşma geçti ilk bölümlerde. Daha sonra yirmi dakikalık bir yürüme süresiymiş gibi iki karakter konuşuyorsa bu yol boyunca yani garip durabilir. Ne kadar ayrıntılı karar vereceğiniz de size kalmış yine. Çok da umurumda değil ya diyorsanız da <laughs> siz bilirsiniz. Ev tasarlarken ya da başka bir yer tasarlarken sadece dört duvar çizmemiz mümkün değil. Karakter nelere ihtiyaç duyacak, bir evde nelere ihtiyaç vardır mesela. Karakter odayı nasıl dizayn etmiş olabilir? Yine webtoon için bir önemi var mı? Karakter için bir önemi var mı? Bu gördüğünüz çizimde kafeyi tasarlıyorum. Yeni webtoon'um için. Kafe değil de aslında daha küçük böyle bir pastane şeklinde düşündüm.
Birkaç masa ve satış yapılan yiyecekler var. Bir de mutfağı olacak. Dış tasarım ise webtoon temasıyla uygun olacak şekilde şirin şirin <laughs> yumuşak renkler seçiyorum bir de. Tam çizerken e, o anda karar vermedim aslında. Hangi renkler uyacak, Webtoon'da hangi renkleri kullanacağım onları düşünüyorum. Daha sonra tekrar değiştireceğim muhtemelen. Tasarımı yaparken karakter ve çevrenin çizim tarzının birbiriyle uyumlu olmasına dikkat ediyorum. Daha estetik gözüktüğünü düşünüyorum ben. Webtoon dünya oluşturma diye bir video çekmiştim. Adı öyleydi sanırım. Onda bahsetmiştim diye hatırlıyorum. <laughs> Bir şey tasarlarken hangi dönemde olacağı, işlevi, hangi okuyucuya hitap edeceği düşünülebilir önce. İlham bulmak için araştırma yaptığınızda karşınıza çok fazla seçenek çıkıyor. Hangi dönemde geçtiğini belirlediğinizde çoğunu elemiş olursunuz. Hangi iklimde geçecekse Webtoon'e, Webtoon'da evler ona uygun olmalı. Olmalı değil de aslında daha inandırıcı gelir bu şekilde. Webtoon teması ne olacak mesela? Ya da hangi ülkede geçecek? O ülkeye özel bir mimari var mı? Webtoon için bir önemi var mı? Çok fazla seçeneği işte bu şekilde azaltabilirsiniz. Bol bol referans kullanmaktan bir zarar gelmez. Pinterest'te şöyle bir bakıp çıktıktan sonra aklınızda bir fikir oluşur zaten. Ve <laughs> SketchUp tabii ki. Burada bahsetmesem olmazdı. Eğer aklınızdakine uygun bir yapı gördüyseniz SketchUp'ta kullanın derim. Sağdan nasıl görünecekti, aşağıdan nasıl görünürdü, yukarıdan bakış açısı nasıl olurdu? Bunların derdi yok. Perspektifle ve uzamsal düşünceyle aranız yoksa büyük kolaylık sağlar bu da. Kendi webtoonunuza uyarlamak da size kalmış tabii. Bazı şeyleri önceden tasarlayınca webtoon'un bölümlerini çizerken daha rahat ediyorum. Dreamland için hangi yoldan geçilecek, ne tarz ağaçlar çizmeliyim gibi şeyler düşünmüştüm. Bir ev, kafe ve okul vardı. Birkaç defa kullandığım için çok fazla düşünmemiştim onda. Webtoon'da çok aşırı önemli bir yere sahip de değillerdi. Aynı tasarımı da kullanmak zorunda değildim. Nedeni Webtoon'un isminde gizli. <laughs> Ve merak ediyorsanız linki de açıklamada zaten. Bence tasarımı yaparken sadece bir yapı olduğunu değil de insanların bu yapıları ne için ve nasıl kullandığı önemli. Bir ev sadece bir betondan ibaret değil ya da bir okul.
Ya da bir kafe <laughs> ya da bir park ya da artık neyse. Belki okuyucu çizdiğimiz bir yastığı fark etmeyebilir. Ama bir eşyanın eksikliği çizimin boş olduğunu hissettirebilir bu sefer. Yani eksik bir şeyler varsa boş gelebilir. Webtoon çizimi için ihtiyacınız olan bir şey var mı? Mesela daha çok karakter tasarımı mı yoksa çevre tasarımı mı ilginizi çekiyor? Hangi konularda zorlanıyorsunuz? Yorum yaparsanız o konularda da video çekebilirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. <laughs> Hadi haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.